Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Benim adım Acar. Bu kanalda sizlerle birlikte kripto paralarla ilgili konuşuyor olacağız. Kanalı yeni açtım. Bu ilk videom olacak. Sizlere bugün kripto dünyasına nasıl girdiğimi anlatmak istiyorum biraz. Yıl iki bin yirmi bir, birazcık geç katıldım sayılır kripto dünyasına. Ee, bunun nedenini paylaşacağım sizlerle. Düşünce yapımı söylemek istiyorum sizlerle. Öncelikle ben bilgisayar mühendisiyim. Yüksek lisansımı Bilkent'te yaptım. Doktora çalışmalarını da ODTÜ'de gerçekleştirdim. Yıl iki bin yirmi, iki bin on iki yılında Bilkent'teydim ben. Yüksek lisansımı yaparken kripto paralarla ilgili bilgi sahibiydim. Arkadaşım hatta o dönemlerde kripto Bitcoin madenciliği yapıyordu ve bana da diyordu ki gel birlikte yapalım. Bunda gelecek var. Bitcoin madenciliği yapalım, kazanalım. Alıyordu hatta böyle üç tane dört tane G P U'su vardı. Bu işe ciddi ciddi girişmişti. Ee, ben de düşündüm ama o, o zamanlar nedense e, şimdi düşünüyorum neden öyle düşündüm diye ama e, ben de düşündüm e, ve buna mantıklı bulmadım o dönemlerde. Çünkü çok volatile'dı, çok artış çıkış olabilirdi. Yeni çıkmıştı piyasaya. Ee, ye- yeni bir şeydi ve tutacağını tutmayacağını bu riski almaya değer bulmadım yani. O zamanki kariyerim zaten güzel ilerliyordu. Yani yaptığım işler, e, başarılı işlerde bulunuyordum. Başarılı çalışmalar yapıyordum. Kariyerimi ilerletiyordum. E, bu kadar yüksek riskli bir şeye girmek mantıklı gelmemişti bana açıkçası. Ama keşke o zamanlar girmiş olsaydım diyorum bu dünyaya. Tabii ki de şimdi arttı bütün kriptolar. Bitcoin'in değeri o zamana kıyasla kaç katına çıktı yani. Şimdi girseydim tabii ki de yani. Ama öyle değil yani. Düşünce yapısı olarak şu anda düş- düşünce yapısı olarak düşündüğüm zaman bana çok mantıksız geliyor girmemek. Neden diyecek olursanız yani günün sonunda biz hepimiz para için çalışıyoruz. Para kazanmak için çalışıyoruz ve parayla yaşıyoruz. Para kazanmak için en iyi yöntemlerden biri ç- yani çalışmak, çalışmayı düşündüğümüz zaman para kazanmak için en iyi iş ne olabilir diye düşündüğüm zaman ben son zamanlarda şunu fark ettim. Para için çalıştığın zaman, yani parayı kazanmak için çalıştığın zaman, bunu optimize ettiğin zaman, bunu maksimize ettiğin zaman, para kazanmanı maksimize ettiğin zaman en çok parayı kazanacağın yöntem budur. O yüzden en iyi iş para üzerine olan bir iştir. Finans sektöründe bir iştir gibi gelmeye başladı bana. Bu bana mantıklı gelmeye başladı son zamanlarda. Bu kapsamda baktığım zaman da kripto paralar aynı zamanda e, yani ben bilgisayar mühendisiyim dediğim gibi yapay zeka alanında çalışıyorum yıllardır. Kripto, blockchain'i de araştırdım, bilgi de sahibiyim. Yani bunun geleceğin teknolojisi olacağını görmem birazcık geç oldu ne yazık ki. Bunu düşünmemiştim sadece. Korkak davranıyordum belki de. Bunu düşünmek istemiyordum ama şimdi düşündüğüm zaman bunun e, kripto paraların, Bitcoin'in, e, belki Bitcoin değil başka bir coin çıkacak ileride. Domine edecek piyasayı, değişecek ama şunu görüyorum ben. Teknoloji her gün gelişiyor. Her gün yeni bir e, haber geliyor. Her gün yeni bir gelişme oluyor. Yapay zeka alanında önemli, önemli özellikle çok büyük gelişmeler oluyor. Piyasanın içinde olduğum için de ben de biliyorum bunları. E, ve yani Baktığımız zaman yakın tarihte, yakın gelecekte artık her şeyin dijitalleşeceğini görebiliyoruz. Yani dijital transformation dediğimiz dijital dönüşüm çağındayız. Ve bu dalgada herkes aslında hayatta kalabilmek için e, şirketler, e, endüstri kendisini geliştirmek zorunda ve değişmek zorunda. Bunu görüyoruz zaten. E, bu finans sektöründe de aynısı olacak. İnsanlara da dokunacak bunun günün sonunda. Çünkü şöyle düşünün. Bundan on beş yıl önce e, cep telefonu diye bir şey yoktu. iPhone diye bir şey yoktu. Şu anda ben videoyu iPhone'dan kayıt ediyorum. Kablosuz olarak iPhone'umu kamera olarak kullanıyorum ve video kaydında bulunuyorum şu anda. Yani bunu hayal edemezdik. Ama şunu demek istiyorum. E, yıllar geçtikçe bunlar normalleşiyor ve gündelik kullanımımızda normal insanların da, yani halktan insanların da kullanımına giriyor. E, bir de şimdi Covid e, gündemde kaç aydır e, karantinadayız, ka- kapalıyız. E, insanlar biraz daha soyutlaşıyorlar ve kopuklaşıyorlar ama aynı zamanda da bağlantılarını dijital ortamlarda, elektronik ortamlarda geliştiriyorlar. Yani sosyal medya üzerinden, internet ortamı üzerinden birbirleriyle bağlanmaya başladılar, daha çok bağlanmaya başladılar. Yani e, gerçekte fiziksel olarak ne kadar koptuysak aslında dijital olarak da o kadar bağlanmaya başladık. Ve alışverişlerimizin çoğunu mesela internetten yapıyoruz artık. Yani ben bizim eve her gün bir iki tane kargo geliyor. Amazon'dan, e, hepsi buradan, oradan buradan siparişlerimiz. Artık her şeyimizi internetten alıyoruz. Migros sanal marketten sipariş veriyoruz. Ekmek alıyoruz, yoğurt alıyoruz yani. O seviyeye geldik artık. Kapımıza geliyor her şey ve e, bunların ödemelerini de dijital olarak, online olarak yapıyoruz. E, bunu böyle düşündüğümüz zaman e, bu Bitcoin gibi cryptocurrency'lerin, blockchain'in de gelecekte bir yeri olduğu bariz ortada. Zaten e, şöyle düşünün, yani milyonlarca insan bu işe girmeye başladı. Bir de şöyle bir şey var. Psikolojik olarak düşündüğümüz zaman bu bir virüs gibi düşünebilirsiniz bunu yani. Bu insan beynine bir kere girdiği zaman bunu herkes aynı anda çıkmadan Bitcoin sıfır olmayacak. Öyle düşünün. Yani Bitcoin'in şu anda yok olması için bütün dünyadaki Bitcoin'e yatırım yapan herkesin Bitcoin'den çıkması lazım. Bitcoin o yüzden hiçbir zaman sıfır olmayacak ve bunun her zaman bir ekonomisi olacak. Ve bu yavaş yavaş insanlara yayılacak ve şu andaki şartlar, geleceğe gidişi, trendimiz, e, geleceğe doğru yolculuğumuz bizim bunun daha çok yaygın olacağına yönelik beni bana sinyaller veriyor. Beni bu konuda ikna etmiş durumda aslına bakarsanız. E, böyle olduğu zaman ben de bunu artık girmem gerekiyor diye düşündüm. Zararın neresinden dönersek kârdır. E, tabii ki de büyük büyük artışları kaçırdık ama önemli değil. E, piyasaya bir şekilde hakim olup piyasaya bir şekilde dokunduktan sonra al sat yaparak, günlük trade'lerle, doğru pozisyonlar alarak e, bir şekilde biz de bu işin içinde olmalıyız. Olmalıyız yani, kısacası bu işin içinde olmalıyız. Yani para para için yaşıyoruz sonuçta. Para kazanmamız lazım. Kazandığımız paralarla sağlığımızı, eğitimimizi, gıda beslenmemizi, konaklamamızı, her şeyimizi parayla yapıyoruz yani. Günün sonunda kimse size şey demesin yani. Buna ben inanmam bu saatten sonra. Sevdiğin işi yap. Evet, sevdiğin işi yap. Para kazanmak için yaptığın şeyden keyif al. Ama günün sonunda yaşamak için para kazanman lazım ve para kazanmak için de En verimli yolu tercih etmen lazım. Yani orada kar e, ve risk management aslında devreye giriyor. Sen yaptığın işten ne kadar keyif alıyorsun? Yaptığın işten ne kadar para kazanıyorsun? Yaptığın işin sana ne kadar zararı var? Yani bu fiziksel zarar da olabilir, zaman olarak yatırım, sermaye, bunların hepsi. Düşündüğünüz zaman bunların hepsini bir denkleme koyduğunuz zaman siz artıda mısınız? Opportunity cost olarak bunu yapmasaydınız, başka bir şey yapsaydınız ne kadar daha artıda olacaktınız? Hangisi daha mantıklıysa onu seçmeniz lazım. Ben şimdi böyle düşündüğüm zaman, evet, bunca yıllık kariyerim var. Yapay zeka alanında çalışıyorum. Veri bilimciyim. Ee, ama tamam para da kazanıyorum. Güzel para da kazanıyorum. Yalan yok. Ama e, günün sonunda e, yıllar yıllar sonrasında ben kendimi nerede görüyorum derseniz e, ben bu üçü beş yaparım, beşi altı yaparım, yedi yaparım. Asla kulvar atlayacak seviyede bir gelişme yapamayacağım bu dünyada. Kendi işimi yapmadığım sürece. E, Kendi işini yapmak da çok zahmetli. Özellikle bu şartlarda e, insanların peşinde kovalaman lazım. E, işte e, bağlantılar kurman lazım, yatırım yapman lazım, risk alman lazım. Bitcoin de kripto paralar da bir ticaret ama e, olayı para. Yani ben şuna ikna oldum. Bitcoin'in, cryptocurrency'nin, kripto paraların olayı para zaten. Direkt paranın üstünde sen kendini geliştirirsen, para yönetimini geliştirirsen o zaman e, sen yapman gereken şeyin en iyisini yapıyor olursun bu noktada. Yani para para merkezi odaklı düşünüyorum biraz. Evet, belki yanlış bir düşünce yapısı ama e, ben zamanımı eğer yaşamak için harcadığım zamanı para kazanmak için harcıyorsam bunu en verimli şekilde yapmayı tercih ederim. Çünkü geri kalan vaktimde de en güzel şekilde yaşayabilmek için en fazla paraya ihtiyacım var. Bu bir gerçek. E, ben bunu görmeye başladıktan sonra e, kripto paralara kay, e, düşünce yapım kaymaya başladı. Buna, bu işe girmem gerektiğini düşündüm. Yani durum böyle olduğu zaman e, ben mantıklı buldum bunu. Buraya girişmek istedim ve e, başladım artık. E, kendimi geliştiriyorum. Her gün teknik analiz, temel analiz videoları izliyorum. Nerelerden aldım, nerelerden satılım, nasıl stratejiler geliştirmek lazım? Daha doğrusu nasıl stratejilere bağlı hareket yapmak lazım? Kurallarımız neler olmalı? E, Riski nasıl minimize ederiz? Kazancı nasıl maksimize ederiz? Nasıl risk yönetimi yapmamız lazım? Bu tarz araştırmalar yapmaya başladım ve aslında sabah akşam bunları kendimi geliştirmek için öğreniyorum, çalışıyorum. Ee, ve bu işlere dahil olacağım. Daha fazla dahil olacağım. Kendimi geliştireceğim ve kendimi geliştirdikçe de sizlerle paylaşıyor olacağım. Çünkü ben e, akademik bir background'dan geliyorum. Akademik çalışmalar yaptım bunca zaman. Ve e, akademideyken gördüğüm en, yani öğrendiğim en önemli şey bir şeyi iyi öğrenmek için. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Bir şeyi iyi öğrenmek için kendinizi e, o, o işe vermeniz lazım ve en iyi öğretirken öğrenirsiniz. Yani bir şeyi öğretirken en iyi öğrendiğiniz zamandır. Konuyu en iyi anladığınız zaman bir şeyi öğretmek için anladığınız zamandır. Yani bir şeye çalışırken ben bunu birine aktaracağım düşünce yapısıyla öğrenmeye çalışırsanız o zaman en temelini, en özünü ve en sadesini, en önemli bilgileri öğrenmiş oluyorsunuz.
En verimlisi bu şekilde oluyor. Ben bu yüzden bu YouTube kanalını açma kararı aldım. Sizlerle de e, araştırmalarımı, kendimi geliştirmelerimi gün be gün paylaşıyor olacağım. E, vakit ayırdığınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ser- e, bu serüvende birlikte inşallah e, güzel kazançlar elde edeceğiz ve yıllar yılı bu işin içinde olmayı planlıyorum ben. E, bana destek olup kanala abone olup bir videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. E, bu yolculukla hep birlikte e, bol kazançlı, bol sağlıklı günler diliyorum hepinize. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.